Öncelikle bir şunu düşünelim. Kötünün kötüsü. dokuz puan yeter mi?
Şöyle, geçen seneyi referans verebilirim ancak.
Yet.
yirmi dördüncü on bir puan.
Şimdi buradan puan çıkarman lazım o zaman.
Belki de bir galibiyet, hani puan da değil belki yani.
Bir galibiyet garanti, bir puanda bakarsın on.
Tabii de her sene illa on, baraj on bir puan olacak diye bir kural yok.
Ama evet.
Değişebilir.
İşte o yüzden şimdi bak Liverpool, Bodo Ajax serisi olumlu dokuz puan.
Hı hı. dokuz.
Şimdi Saint-Gilloise Monaco. Saint-Gilloise'yi hadi kötü oynadın. Monaco'nun ilk yarı iyi oynadın, yetmedi. Yenildin bak.
Evet.
Şimdi unutuluyor iyi oynadın. Abi Atletico Madrid'le City şu an kağıt üzerinde favori. dokuz puan yeter mi? Ya da kimden bir puan ya da üç puan alabilirsin. İçeride Atletico Madrid maçı senin finalin finali.
Bence de.
Bak finalin finali.
Yani City deplasmanından <clears throat> puan alman veya galip gelmen ne kıyaslarsak kendi evinde Atletico Madrid'i yenme ihtimalin daha yüksek yani.
Aynen. Hani böyle Galatasaray taraftarları şey vardır ya böyle. Final maçı, son maç bir şeyler. Al sana işte bu maç.